Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammed tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetel ebdan ve şifaiha ve nuril ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mebhasul a'yanin necise ve tarifin necaseti. Burada kaldık. Yani necis olan maddeler ve necasetin tarifi. Bundan önce e, tahir olanları okumuştuk. Necasete bundan dolayı arada girmiştik. Şimdi doğrudan necis olan aynlar. Ayn yani böyle maddeten, yani cisimler, maddi görünen şeyler. Kad zekerna fi tarifi tahareti tarifen necaseti mücmelen inde ba'dil mezahib. Şimdi evvelki taharet babında e, necasetin de tarifini bazı e, mezhepler indindeki necasetin tarifini mücmelen zikretmiştik. Li münasebetil mukabeleti beynehuma. Yani aradaki o mukabele e, işi münasebetiyle. Çünkü taharetin mukabili necasettir. Taharet işlenirken necaset de bu alakayla zikrediliyor. Ve garadunel an, şu anki maksadımız ise beyanul ayanin necise el mukabile lil ayanit tahire. E, temiz olan aynların, maddelerin mukabilinde olarak necasetin, e, necis aynların beyanıdır. Ve haza yunasibuhu e, beyanun manen necaseti lügaten ve ıstılahan fil mezahib. İşte bu da münasip olan budur. Burada e, buna münasip olan da necasetin lügat ve ıstılah manalarını mezheplere göre söylemek. Fen necasetu fil lügati. Lügatta necaset, daha evvel de biraz konunun başında da işlemiştik. İsmun likulli müstakzer. Her lügat manası itibariyle, ha fıkhi değil, lügat manasıyla istikzar edilen, yani insanın tiksindiği, uzak durmak istediği e, her şeye necaset denir. Yani ister maddi olsun, ister manevi olsun. Hepsine e, necaset kelimesi kullanılır lügaten. Ve kezalike en necis bi kesril cim, en neces fethuha bi fethiha ve necs sükuniha. Üç şekilde de okunuyor. Yani necis, neces, necs. Vel fukaha. Fukaha ise yukassimune necasete ila kısmeyn, hükmiyeten ve hakikiyeten. Fukaha necaseti iki kısma ayrıldılar. Hükmü necaset ve hakiki necaset. Ve fi tarifima ihtilaf fil mezahib. Yalnız tariflerinde ihtilaf var. Burada yani neye hükmü, neye hakiki deniyor? Mezhepler burada farklıdır. Onu iyi bilmek lazım ki o mezhebin muradı ona göre anlaşılsın.
Tamamen ittifak yok yani mezhep ıstılahları farklıdır. Hakiki dediğimiz yani yani insanın lügaten de bildiği şeyde, örfen de bildiği hakiki necaset. Hükmen ise hükmü necaset şari'in yani Allah-u Teala'nın hükmüyle olan necaset manasında e, kullanılabiliyor. Fakat işte burada biraz farklılık var. Yani burada e, murad edilen şey farklıdır. Şimdi dikkat edin, tarifle daha iyi anlaşılacak. Hanefi ve Şafii üzerine gidiyoruz. Şafiiler dediler ki, Şafiiler arrafun necasetel hakikiye bi ennehelleti leha cirmun ev ta'mun ev levnun ev rihun. Necaset, e, hakiki necaset cirmi olan, yani kütlesi olan veya ta'mı tadı olan veya rengi olan veya kokusu olan necasete denir. Ve hiyel muradu bil ayniyeti indehum. İşte ayniyetten murad da budur. Yani necaseti ayniye dediklerinde yani maddi olan, böyle bir cismi olan, yani kütlesi olan veya tadı veya kokusu veya rengi olan şeye ve değil ha veya bunlardan biri de olsa olur yani. Bunlara deniyor. Ve necasetul hükmiye. Necaseti hükmiye ise onu şöyle tarif ettiler. Bi ennehelleti la cirme laha. Cirmi olmayan ve la ta'me ve la levne ve la riha. E, tadı, rengi, kokusu da olmayan. Bunların hiçbiri yoksa o zaman hükmü necasettir. Ne gibi? Kebevlin cüffe. Kurumuş idrar gibi. Anlaşıldı mı? Ne rengi var ne tadı, tamamen kayboldu. Kurudu. وَلَمْ تُدْرَكْ لَهُ sıfatun. Hiçbir sıfat onda bilinmiyor. Öyle bir şey ki yani idrar rengi belli olsa yine hakikidir. Ama hiçbir şey bilinmiyor, görünmüyor ama biliniyor. Oraya idrar değmiş, necis olmuş orası. İşte bu necaseti hükmiye. Fe innehu necisun necaseten hükmiye. Yani bak burada şey oldu. Biraz Hanefi'den farklıdır. Hanefi'de ne diyor? İnnen necasetel hükmiye, Hanefilerin dediği hiyel hadesul asgar vel ekber. Onlar dediler küçük ve büyük hadestir. Yani abdestsizlik ve cünüplük haline diyorlar.
Yani maddi olan bildiğimiz necasete onun hepsine hakiki diyorlar. İsterse rengi, tadı, kokusu olmasın. Anlaşıldı mı? <clears throat> Bunlar diyorlar manevi necasettir. Manevi necasete Hanefiler necaseti hükmiye diyorlar. Şafii'nin ıstılahı burada farklı. Şafii rengi, tadı, kokusu olmayan, cirmi olmayan bunun gibi şeylere de necaseti hükmiye diyorlar. Anlaşıldı mı burası? Tarifleri bu. Şimdi biz burada özellikle Hanefi ve şey Şafii üzerinden gidiyoruz. Hanefi'ye göre necaseti hakikiye dedik mi bildiğimiz maddi necasetlerdir. Necaseti hükmiye dediğimiz e, manevi necasetlerdir. Yani hades-i asgar ve hades-i ekber. Şafii'de ise necaseti ayniye denildiği zaman ya cirmi, ya rengi, ya kokusu, ya tadı olan necasettir. Necaseti hükmiye dediği ise bunlardan hiçbiri olmayan, yani hiçbir eseri belli olmayan, mesela kurumuş idrar gibi. Buna diyorlar. Böyle bir fark var. Ala ennehum yahussûnen neces bil feth bima kâne necisen li zatihi. Güzel bir yağmur yağıyor maşallah, Allah bereket versin. Yalnız fukaha neces kelimesini, neces kelimesini lizatihi necis olana kullandılar. Ona taksis ettiler. Bu farkı biz baş tarafta işlemiştik tarifte, yalnız kitap, yani ben anlatmıştım onu, kitabın metninde almamış. Onu burada almış. Bu bölgede, bu mevkide almış ayrımını. Şimdi neces kelimesini fukahanın şeyinde, ıstılahında necesi lizatihi necis olan, yani zatında pis olan şey. Necasetin kendisine kullandılar necesi. Fela yasihu itlaku ala ma kanet necasetuhu aridaten. Necaseti arız ol, olan şey üzerine bu kelimenin ıtlakı sahih değildir. Yani sonra da necis olan şeye neces denmez. Neces kendisi pis olandır. Necis ise her ikisine şamil. Ve emmen necis bil kesr fe innehu yutlak indehum ala ma kanet necasetuhu aridaten ev zatiyeten. Buradan bu kelime necaseti arız olan da olsun veyahut da zati olan da olsun. Hepsine bunu ıtlak, ed, bu ıtlak edilebilir. Yani necis umumidir. Aynın, necasetin zatına da necis denir. Sonradan pislenen şeye de necis denir.
Necis her ikisine şamil. Ama neces dediğimiz sadece fukaha şeye kullanıyor. Necasetin o zatına onu kullanıyor. Mesela idrar necestir. Hem de necistir. Her neces necistir. Ama her necis neces değildir. Umum husus var arada. İdrar necestir. Necistir de aynı zamanda. Ama idrar mesela bir suya değdi veya bir elbiseye değdiyse o elbise necistir, neces değildir. Anlaşıldı mı burası? Feddem, buna göre kan. Yukalu lehu necesun ve necisun. Yani bil feth vel kesr. Kana hem necis hem neces denir. İkisi de söylenebilir. Ve sevbul müteneccis, ama bir elbise ki necaset isabet etmekle pisleşmiş, yukalu lehu necisun bil kesr fakat. Sadece necis, kesreyle necis denir. Bu fark da anlaşıldı mı? Emmel a'yanun necisetu fekesiratun. Şimdi necis olan aynlar ise bu çoktur. Şimdi bu kısımları okuyacağız bölüm bölüm. Minha meytetul hayvanil berri gayril ademi. Necislerden birincisi insan dışında kara hayvanları. İnsan dışındaki kara canlılarının e, şeyleri, ölüleri. Ölü neydi? Şer'i usulle kesilmemiş olanlar. Tamam mı? Bunlar ölü halinde, dirisi değil, dirisi necis değil. Ölü halde bunlar şer'i usulle kesilmediyse insan dışındakilerin hepsi şeydir. Necistir. İnsan dışındaki ne? İnsanın ölüsü necis olmaz. Yani faraza şer'i usulle kesilmiş olsa bile ona necis denmez. O öldürülmüş olur yani. Tarif güzeldir. Yani hepsine, bütün efradına şamildir. Bunların ölüsü, yani kesime kendi kendine ölür. İnsan da kendi kendine ölür, necis olmaz. Ama diğer bütün kara canlıları necis olur. İzâ kâne lehu demun zâtiyyun yesîlu inde cerhihi. Eğer fakat bir kayıt koydu ki bu kayıt da tarife dahil. Zati akıcı bir kanı yaralandığında akan, yani onu böyle yaraladığında, bir şey vurduğunda akan zati bir kanı varsa, yani kendi kanı.
O zaman öyle. Şimdi bu tarifin dışına çıkanlar ne? İşte deniz hayvanları, akıcı kanı olmayan kara hayvanları, değil mi? Bunlar tarifin dışına çıkıyor. Bihilafi meytetil hayvanil bahri, deniz canlılarının ölüsü böyle değildir. Fe inneha tahiratun, onlar temizdir. Li'en li kavli sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah'ın şu hadisine binaen huve tahuru ma'uhu el hillu meytetuhu. O yani su için, deniz su, su için söylüyor. Suyu o, o su tahurdur. Suyu tahurdur. Yani temizleyicidir. Ne demek temizleyici? Her su temizleyicidir. Bunun taksisi ne? Yani o vasıf onda daimidir. Pis olmaz. Denizin, o büyük suyun, gölün, nehrin suyu pis olmaz. İçine necaset düşmekle pis olmaz. Suyu hep tahirdir. Ee, ölüsü de helaldir. Bu su unsuru rahmetin arşıdır. Bunun bir nevi şeyidir, ha tecellisidir. Su rahmet arşıdır. Orada kendisi hep tahirdir. Denizin suyunu tabi su dediğimiz öyle musluktaki su değil yani. O büyük şeyle bahar yani. Zaten Resulullah muradı o bahar içindir. Bahar dediğimiz yani o kelimeyi çok kullanmadım. Denizi sebebi bahar dendi mi sadece Türkçe'de şey deniz denildiğinde tuzlu su anlaşılıyor. Arapçada tuzlu, tuzsuz. E, bütün büyük sulara bahar denir. Göl, nehir bunlar da bahardır. Anlaşıldı mı? Bu hadise binaen. Burada Şafii'de bir istisna var. O kısmı e, okuyayım. Kalu bi necaseti meytetin meyteti ma la nefse lehu saileten illa meytetel cerat. E, Şafii burada akıcı kanı olmayan hayvanların, kara hayvanlarının onun da ölüsünün necis olduğunu söyledi. Şafii burada muhaliftir. Yani sinek gibi, böcek gibi onların da ölüsü necistir dedi. Ancak şey müstesnadır burada. Çekirge müstesnadır. Geçen de geçmişti aynı konu. Velakin yu'fa anha iza vaka şey'un minha bi nefsi fil mai evil maye. Necistir ancak bunlar eğer bir şeye bu, bu tarz hayvanlardan birisi Suyun içine veyahut da bir sıvının içine, mesela zeytinyağı gibi filan düşse, kendiliğinden düşse ama affedilmiştir. Yani o necis olmadığını göstermez diyor. Affedilmiştir. Fe innehu la yuneccisuhu illa izâ tegayyara. Onu pisletmez. Affolmuştur ancak değişirse, şeyi değiştirirse, o suyu veya sıvıyı değiştirirse, yani bir tadında, kokusunda böyle işte bozuştu, içinde çürüdü, ayrıldı. Değiştirirse o zaman necis olur. Ama izâ tarahahu insanun ev hayvanun. Ama bir insan o suyu o suyun içine veya sıvının içine onu atsa o hayvanı. Veyahut da bir hayvan o, o hayvanı atsa, yani o akıcı kanı olmayan hayvanları atsa, ev tegayyere ma vaka fihi veya düştüğü şeyi e, düştüğü şey değişse, fe innehu yuneccisu, o zaman onu şey yapar, pis eder. Ve la yufa anhu, o affedilmez. Şafii burada müstesnadır. Bi hilafi meytil ademi, İnsanın ölüsü öyle değil. İnsanın ölüsü burada farklıdır diğer hayvanattan. Allahu Teala'nın insana olan e, inayeti şu fıkhın meselelerinde gözüküyor. Fıkhın zaten Allah'ın hitabının bize gelmesi, Kur'an'ın bize gelmesi, bizi muhatap etmesi bizi hayvan nevinden ayırt etmiştir. Normalde hayvanat içindeyken bak insan mükerrem kılındı, ayrıldı. Fıkıh da e, bu şeyin, bu insana yapılan bu inayetin e, alametlerini, eserlerini gösteriyor. İnsanın ölüsünün temiz olması, ağzının tükrüğünün temiz olması değil mi? Bak bunlar da onu sair hayvanattan ayırt eden şeyler. İnsan mükerremdir. Fe inneha tahiratun. İnsanın ölüsü temizdir. Kema tekaddem, daha önce de geçmişti. Ve bi hilafi meytetil hayvanil berri ellezî leyse lehu demun zati yesilu inde cerhi. Yine bu tarifte şey hariç kalmıştı. O da buna muhaliftir. Akıcı kanı olmayan e, akıcı kanı olmayan kara canlıları, onların ölüsü de hariçtir. Mesela ne gibi? Kelcerat, çekirge gibi, çekirge gibi dedi ki şey olsun. Bütün mezheplere şamil gelsin. Çünkü çekirdekte, şey çekirgede ittifak var Şafii'nin de. Diğerlerinde, diğer başka akıcı kan olmayanlarda bazı ihtilaflar var şeyde, Şafii'de. Feyna tahira. Ve min eczail meytetilleti tahilluhal hayatu.
Ve hayatın nüfuz etmediği, ölüle, ölüde hayatın nüfuz etmediği cüzler. Yani hayvan, o canlı öldüğünde necis oluyor ya. Şimdi madem onu necis eden o hayatın çıkışıdır. Ama hali hayatındayken de hayatın nüfuz etmediği parçalar. Değil mi? Kılları, tırnakları, pençeleri, bunlar gibi, kemikleri gibi şeyler, cüzler. Bunlar necis olur mu? Burada dedi e, bu, bu şey e, hayatın nüfuz ettiği parçalar necistir. Tahillul hayat. Evet. Nüfuz ettiği parçalar necistir. Nüfuz etmediği kısımları daha evvel de okumuştuk. Burada da bazıları gelecek herhalde. Fakat ve fi beyaniye tafsil mezahip. Beyanında mezheplerin tafsili var. Şafii burada dedi ki İnne cemi'a ezail meyteti min azmin ve lahmin ve cildin ve şa'rin ve rişin ve veber ve gayri zalik necesun. Bu hayvanın, ölünün, hayatın nüfuz etmediği bu şu parçaları da, yani kemik, mesela burada girmedi, kıl, tüy, yün, ayrıca nüfuz ettiği eti, derisi, hepsi necistir. لِأَنَّهَا تَحِلُّهَا الْحَيَاتُ عِنْدَهُمْ. Çünkü Şafii'ye göre hayat onlara da nüfuz etmiştir diyor. Sebebi o. Farklı görmesinin sebebi hayat ona arız olduğunda her tarafına arız olmuştur. Onun için o necis oldu mu her parçası necis olur diyor. Diğer mezheplerde hayatın nüfuz etmediği derken buradaki murad o fenni ve o mahiyetini bilmediğimiz o hayat o anlamda değil. Yani buradaki hayatın alameti olan şey. Hayatın kendisini biz görmüyoruz ki. Görünen bir nesne değil, emarelerinden anlıyoruz. Burada yani o hissin, sinirin olmadığı şeyler ona diyor. Hayatın olmamasından muradları odur. Hani mesela kılını kestiğin zaman acı duymuyorsun. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla hani orada hayat yoktur demek o anlamdadır. Hanefiler kalu inne lahmel meyte ve cildaha mimma tahillul hayat. Et ve ölünün ölünün eti ve derisi ki hayat bunlara e, nüfuz eder, etmiş eder. Fehuma necisan. Bu ikisi necistir. Eti ve şeyi.
E, derisi. Bi hilafin nahvil azmi. Yalnız kemik öyle değil. Kemik. Ve zufri tırnak. Vel minkar gagası. Vel mihleb pençesi. Vel hafir. Hafir bu şey, o deve gibi şeylerin toynakları var böyle, o ayakları onlar şeyin e, atın atın. Ve zulf e, şeydir o, bu ineklerin filan şeyleri var ya, ineklerin e, şeyleri, e, ayakları gibi böyle tırnaklı olan şeyler. Ve şar kıl. Bunlara hayat gelmiyor. İlla şa'rel hınzir. Ancak domuzun kılı bunda müstesna. Feynaha tahiratun. Bunlar temizdir. Yani hayatın nüfuz ettiği parçalar necistir. Ama hayatın nüfuz etmediği parçalar temizdir. لِأَنَّهَا لَا تَحِلُّهَا الْحَيَاتُ. Hayat çünkü onlara nafiz olmaz. لِقَوْلِهِ sallallahu aleyhi ve sellem fi şatin meymune. Çünkü Resulullah aleyhissalatü vesselam hanımı Meymune'nin koyunu hakkında dedi ki o şey ölmüştü. Onun işte attılar. Atılınca Resulullah dedi yani şeyden, derisinden, şeylerinden bu dibaga, derisi dibaga yapılır, yünü falan onlardan istifade edilebilir, kemiklerinden. Dedi innema haruma ekluha. Onun sadece yenmesi haram edildi. Yenmesi haram edildi. Şimdi yenmesi demek yenilen uzuvlarıdır. Yenilen parça yani eti, yağı bunlar haramdır. Ve fi rivayetin, bir rivayette de lahmuha. Onun ancak eti haram edildi diyor. Fedelle ala enne ma'adel lahm, lahm la yahrum. Bu da delalet eder ki etin gayrısı haram değildir. Fedekaletil eczaul mezkura ma lem tekun biha dusume. Şu sayılan cisimler, şeyler, cüzler, hayvanın parçaları buna e, şey o yağ ona bulaşmadıkça, üzerinde yağ olmadıkça e, bu böyledir. Feyna tekunu mütenecciseten bisebebi hadi dusume. Çünkü eğer yağlı olursa o yağla pisleşmiş olur. Anlaşıldı mı? Yağ üzerinde o hayvandan yağ kalmayacak. Vel asab.
şeyler, kaslar ise fihi rivayetan, ilk onun hakkında Hanefilerde iki rivayet var. El meşhur ennehu tahir, meşhur olan temiz olduğudur. Ve kâle ba'dum el esa necasetu, bazıları da esa olan necasettir dediler. Burada ihtilaf var. Kaldık. Nerede kaldık? Ee, şeyden, bu canlıdan çıkan şeyler, kan gibi, salya gibi, bu gibi şeyler. Burada kaldık. Yani birinci kısım burada necisler canlıların ölüleriyle ilgili, hayvanların yani ölüleriyle ilgili. Deniz hayvanlarının ölüleri temizdir. Kara hayvanlarının ölüleri bunlar necistir. Genel hüküm. Ancak burada insan müstesna, insan temizdir. Akıcı kanı olmayanlar temizdir. Şafii hariç. Şafii burada akıcı kanı olmayanları da çekirge haricinde şey sayıyor. Hepsini necis sayıyor. Ee, ölü hayvanın da necis olan şey e, bu Hanefi, Şafii hariç, Şafii'de her şeyi necis. Ancak e, Hanefi'de hayatın nüfuz ettiği kısımlar necistir. Oldu mu? Burada kaldık.